Devlet Bahçeli'yi seyrediyorum. Terör hayatımızdan sökülüp atılırsa, Türkiye siyasi olarak ve ekonomik olarak da zirveyi yakalarsa Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bir kez daha seçilmelidir diyor. Aynı görüşteyim. Ben de eğer ki ekonomik olarak zirveyi yakalarsak ve terör de hayatımızdan sökülüp atılırsa, 40 yıldır sökülüp atılamamış ve ekonomik olarak da zirveyi değil, yani böyle aşağılarda bir yerde olduğumuz durumdan çıkıp da zirveyi yakalarsak tabii ki Cumhurbaşkanımız bir kere değil ömür boyu seçilsin. Hatta başbuğ olsun. Hatta Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan'daki seçimler gibi seçimler yapılsın ve Cumhurbaşkanımız seçilmeye devam etsin. Ama zirveden anlam nedir Sayın Bahçeli? Mesela Amerika'nın, İngiltere'nin, Almanya'nın olduğu ekonomik zirve mi? Yoksa ben İzlanda'ya da razıyım. Mesela İzlanda'da 72 bin dolar kişi başı milli hasıla. Biz İzlanda seviyesini yakalarsak, terör de hayatımızdan çıkarsa tabii ki Cumhurbaşkanımız seçilsin dursun. Kim itiraz eder? Hakkari'li de itiraz etmez, Edirneli de, Adanalı da, Trabzonlu da. Emin ol yani. Ama bu ne zaman olacak? Hani senin bir sayı var mı aklında? Hani 3 kere seçildi Cumhurbaşkanımız. Bu kaçıncı kez seçildikten sonra bu seviyeye geleceğimizi düşünüyorsun? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.